Kore eğlence dünyasının en çok konuşulan anlarından biri sonunda gerçekleşti. Aylarca süren söylentilerin, kulis haberlerinin ve hayranların heyecanlı bekleyişinin ardından Lee Jun Ho ile Yoona'nın düğünü tüm dünyaya canlı yayınlandı. Bu sadece iki ünlünün birleşmesi değil, aynı zamanda milyonların gözleri önünde yaşanan bir peri masalının gerçeğe dönüşmesiydi. Hayranlar nefeslerini tutarken, Seul'un kalbinde yer alan lüks ve tarihi The Shilla Hotel'in Grand Ballroom salonunda gerçekleşen düğün, ihtişamı, romantizmi ve unutulmaz detaylarıyla akıllara kazındı. The Shilla Hotel, Güney Kore'nin en prestijli otellerinden biri olarak bilinir. Tarihi ve modern mimarinin birleştiği bu otel, birçok devlet etkinliğine ve ünlü düğününe ev sahipliği yapmıştır. Grand Ballroom salonu ise şehrin ortasında bir peri masalı atmosferi yaratmasıyla ünlüdür. Devasa kristal avizeler, altın detaylarla süslenmiş yüksek tavanlar, Namsan Dağı'na bakan panoramik cam pencereler ve geleneksel Kore bahçesiyle bütünleşen dekor, bu düğünü gerçek bir masala dönüştürdü. Kırmızı halı seriliydi. Beyaz gül yapraklarıyla bezenmiş bir kemerin altından geçen misafirler, kendilerini adeta bir film setinde buldu. İçerideki masa düzeni, her ayrıntısı düşünülmüş şekilde altın ve inci tonlarıyla hazırlanmıştı. Düğünün yıldızları, elbette gelin ve damat oldu. Yoona, Dior Haute Couture tarafından özel olarak tasarlanan, dantel ve taş işlemeli beyaz bir gelinlikle salona girdiğinde nefesler kesildi. Gelinliğin uzun kuyruğu mermer zemininde ağır ağır süzülürken kameralar bu anı yavaş çekimle kaydetti. Yoona'nın zarafeti, bir moda dergisinin kapağından çıkmış gibiydi. Lee Jun Ho ise Tom Ford imzalı siyah beyaz klasik bir smoking giymişti. Damat, sahneye ilk adımını attığında salondaki misafirlerden büyük bir alkış koptu. Misafir listesi, Kore eğlence dünyasının adeta kırmızı halısı gibiydi. Girls' Generation üyeleri eksiksiz olarak oradaydı. Taeyeon, Seohyun, Tiffany, Soyeon, Yoona'yı yalnız bırakmadı. Öğleden sonra iki üyeleri de Junho'nun yanında gururla yer aldı. Ayrıca, Kore'nin en ünlü aktörlerinden Kim Soo-hyun, Park Seo-joon, Song Hye-kyo gibi isimler de düğünde boy gösterdi. Pop sahnesinin sevilen isimleri Lee Jae-won ve Song Ga-eun, sahnede şarkılarıyla çiftin mutluluğunu taçlandırdı. Uluslararası konuklar arasında Hollywood yıldızlarının bile bulunduğu söylendi. Herkes bu düğünü sadece bir tören değil, tarihi an olarak görmekteydi. Nikah anı geldiğinde salonda tam bir sessizlik hakim oldu. Sadece piyanonun yumuşak notaları duyuluyordu. Yoona ve Junho, birbirlerinin gözlerinin içine bakarak yeminlerini etti. Yoona'nın gözlerinden süzülen bir damla yaş, ekrandan izleyen milyonların kalplerine dokundu. Junho'nun sonsuza dek seninle sözleri ise sosyal medyada anında trend oldu. Bu an, sadece bir çiftin birleşmesi değil, Milyonlarca hayranın da duygusal bir yolculuğa çıkması anlamına geliyordu. Düğünün canlı yayınlanması, bu olayı tarihe geçiren en önemli detaylardan biri oldu. YouTube, Naver TV ve 5TV üzerinden aynı anda yayınlanan düğün, 10 milyondan fazla eş zamanlı izleyiciye ulaştı. Tagler dakikalar içinde dünya gündemine oturdu. Diyez işareti Junho Yoona Wedding, diyez işareti unutulmaz anlar ve diyez işareti masal gibi başlıkları Twitter'da milyonlarca paylaşım aldı. Kore sokaklarında dev ekranlar kuruldu. İnsanlar hep birlikte izledi. Uluslararası fan kulüpleri Zoom bağlantılarıyla bu özel anı kutladı. Resepsiyon adeta bir konser havasındaydı. Generation'dan Taeyeon, If adlı şarkısını seslendirdiğinde salonda gözyaşları sel oldu. Öğleden sonra iki üyeleri sahneye çıkarak eski hit parçalarını söylediler. Misafirler coşkuyla eşlik etti. Kraliçesi Song Gan romantik bir baladla geceye damga vurdu. Çiftin ilk dansı ise unutulmazdı. Klasik vals ile başlayan dans, modern koreografiyle birleşerek hem geleneksel hem çağdaş bir aşk hikayesi sundu. Menü de en az sahne kadar ihtişamlıydı. Mutfağının geleneksel lezzetleriyle Fransız haute cuisine birleşmişti. Bulgogi, japchae, kimchi ve deniz ürünleri sofraları süslerken, Fransız şeflerin hazırladığı özel tatlılar misafirlere sunuldu. Şampanya kadehleri havada buluştu. 5 katlı dev düğün pastası alkışlar eşliğinde kesildi. Her ayrıntı, çiftin ve organizasyonun mükemmelliğini gözler önüne serdi. Hayranların tepkileri ise görülmeye değerdi. Düğün alanının dışında toplanan binlerce kişi, büyük ekranlardan canlı yayını izledi. Uluslararası hayranlar sosyal medyada canlı yorumlarla birbirleriyle buluştu. Bir Koreli hayran Twitter'da masallara inanmayanlar bu düğünü izlesin diye yazdı. Bir başka hayran bu sadece bir düğün değil, kalplerimizi birleştiren bir an sözleriyle duygularını paylaştı. Medyada bu tarihi olaya geniş yer verdi. Moda eleştirmenleri, Yoona'nın gelinliğini yılın en ikonik moda anı olarak tanımladı. Eğlence sektöründen uzmanlar, K-pop tarihinde ilk kez böylesine büyük bir düğün canlı yayınlandı yorumunu yaptı. Ekonomistler, düğünün sponsorlarına milyon dolarlık bir reklam değeri sağladığını belirtti. Kimi yorumcular bu düğünün Kore'nin yumuşak gücünü dünyaya bir kez daha kanıtladığını söyledi. Sonuç olarak, Lee Jun Ho ve Yoona'nın düğünü sadece bir evlilik töreni değil, bir ulusun ve dünyanın şahit olduğu kültürel bir olaydı. Bu an, Kore eğlence tarihine altın harflerle yazıldı. Bir masalın gerçeğe dönüşmesini izleyen milyonlar, şimdi hala aynı soruyu soruyor. Gerçek aşk gerçekten bu kadar büyülü olabilir mi? Belki de cevabı çok basit. Lee Jun Ho ve Yoona çiftine bakmak.